Eyvallah. Ee, kaç kişilik oldu? Dört beş. Onda kaç gramımız var? Tavukta ne kadar?
Ama iyi yani.
Eli rahat değil mi?
Telefon çalıyor. Abi. Bonfile var mı? Yok abi. Yok abi.
Hı.
Yarın dedim.
Yarın dedi.
Hadi bak.
İyiyim abi. Ya koronavirüs nedeniyle biraz işler durgun. Geçen sene rağmen. Ama yine de kötü değil. Patlıcan kebabı, abuzer kebabı, Arap tavası, soğan kebabı, et lahmacun, et ekmek. Müşteri siparişini veriyor. Fırına gelip kendisi alıyor yani. El değmeden. Günlük şu an otuz kırk arası.
Hoş geldiniz.
altı gibi, altı buçuk gibi çıksın.
Evet. Tamam.
Gel gel.
Abi valla Ramazan başladığından beri de lahmacun, abzer kebabı, patlıcan kebabı millete hizmet vermekteyiz. Maşallah Adıyaman ev hanımları zaten hiç yemek yapmıyor. Kasaba sipariş veriyor, kasap da bize getiriyor. Biz de pişiriyoruz. Son iki saat kalası alıp götürüyorlar. Hizmet bu şekilde abi.
Günlük ortalama kaç tane yemek pişiriyoruz?
Günlük ortalama elli altmış.
Bunlar Adıyaman'ımızın yöresel yemekleri. Bizim Adıyaman halkımız bu yöresel yemeklerden hiç vazgeçmemektedir.
Bana bakmadan gelin.
Ahmet şunu abi ver yirmi milyon.
Onlar da mı var? Arap tavası, lahmacun.